Herkese merhaba. Poliklinikte çok sıklıkla rastladığımız şikayetlerden bir tanesine cevap vermek istiyorum. Meni hacmini nasıl arttırabiliriz? Özellikle polikliniğimize çok sayıda hasta, hocam son zamanlarda çıkan menide azalma var, neredeyse hiç meni gelmiyor, eskisi gibi olmuyor şeklinde şikayetler mevcut. Öncelikle bazı kavramları iyi açıklamak lazım. Meni ve spermi birbirinden ayırt etmek lazım. Meni, sperm ile beraber spermi taşıyan sıvı, yani testlerden gelen sperm ve seminal vezikül ve prostat salgısıyla beraber karışıp bunun toplamına meni diyoruz. Sperm meninin içinde neredeyse hacimsel olarak %5'ini oluşturmakta. Kalan %65-70'lik kısmını seminal vezikülden gelen sıvı ve %25'lik 30'luk kısmında prostattan ve diğer salgı bezlerinden gelen sıvılar oluşturmakta. Peki meni hacmini nasıl arttırabiliriz? Bu hacim azaldıysa neler yapmamız gerekir? Biraz onlardan bahsedelim. Öncelikle meni sıvıdan oluşan bir bileşimdir. O yüzden yeterli sıvı alırsak meni hacmini destekleriz. Bu yeterli sıvıdan kastımız günlük minimum normal aylarda 2,5-3 litre, yaz ayları gibi aylarda da 3-3,5 litre kadardır. Yine bir takım takviye gıdalar, selenyum gibi, çinko gibi, özellikle prostatı besleyen, prostata da iyi gelen, L-arginin gibi, karnitin gibi antioksidanlar, selenyum yine aynı şekilde gibi takviyeler kullanabiliriz. Yine cinsel sıklığımızı eğer her gün orgazm olur boşalıyorsak meni hacmimiz azalabilir. Haftada 2-3'e sınırlayıp meni hacmini arttırabiliriz. Yine cinsel ilişki öncesi bir takım uyaranları, bir takım bizi cinsel dürtüyü sağlayan uyaranları arttırabilir ve yeterli zamanı kendimize ayırırsak sevişme öncesi, orgazm öncesi yine meni hacmimizi arttırabiliriz. Zararlı alışkanlıkları bırakabilirsek, sigara gibi, alkol gibi bunların meni hacmini azalttığı gösterilmiştir. Yine sıcakta çalışıyorsak semen üretimini azalttığı gibi meni hacminde de azalmalara yol açabilir. Stres, uyku düzeninin bozukluğu gibi faktörler de meni hacmini azaltabilir. Bunlara dikkat etmemize rağmen meni hacminde azalmalar mevcutsa bir doktora başvurmalısınız. Kanallarda tıkanıklık olabilir, hormonal seviyelerinizde düşüklük olabilir, retrograd ejakülasyon dediğimiz geriye boşalmalar olabilir. Bunların bir üroloji uzmanınca değerlendirilmesi gerekir. Bu konuyla ilgili ileri bilgi almak isterseniz, bu konu gibi benzer şikayetleriniz mevcutsa bize ulaşabilir ya da bize sosyal medya kanallarımızdan yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.